Sınıfın akıllı tahtasını kırdığında. Müdür hayırdır inşallah, bir sıkıntı mı var, beni çağırmışsınız, çözelim. Ha evet, sen akıllı tahtayı kıran çocuksun değil mi? Evet hocam, benim. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? O kırdığın akıllı tahtanın aynısını alıyorsun. Tabii ki de hayır. <laughs> İyi tamam, sen bilirsin. Gidebilirsin. Ben sana bir güzel bir aylık tutanak yazayım. Uzaklaştırma, okuldan uzaklaştırma artı babanı bir çağıralım. Tamam, ben gidiyorum şimdi. Ama gidersen bütün okula Mesude hocayla öpüştüğünüzü söyleyeceğim. Ya oğlum bir sakin olsana ya, konuşuyoruz daha, sohbet ediyoruz. Babamı arayacaktın ya hani, okuldan atacaktım falan filan. Ne oldu? Ya oğlum sen onu mu diyorsun? <laughs> Aşk olsun oğlum, şaka yapıyordum ya. He. Peki ya kırdığım akıllı tahtaya ne olacak? Ya oğlum aşk olsun ya, aşk olsun, aşk olsun. Ya beni al, okul al, hepsi senin olsun ya. Akıllı tahta nedir? Tamam o zaman, bu konuya anlaştığımıza göre benim birkaç isteğim var. Buyur oğlum. 1. Teneffüsler 3 saat olacak, artı istediğimiz zaman da okuldan çıkabileceğiz. Canım oğlum, bu kanuna yasala aykırı, ben bunu yapamam ki.
Arkadaşlar, Mesude Hoca'yla müdür öpüşüyor.
Oğlum tamam, dur tamam tamam. Tamam. 2. Bütün okula gelmediğim devamsızlıkları sileceksin. Yok oğlum, o kadar da olmaz yani.
Şok şok şok. Müdürle hoca Mesude öpüşme.
Ya oğlum bir dur, şaka yapıyorum ya. 3. Sınav kağıdı bana çözülü bir şekilde gelecek. Bir dur lan. Bir yeter lan. Ya oğlum şaka, şakaydı, şaka, şaka yapıyorum. Hadi o zaman bana müsaade, ben tuvalette sigara içmeye gidiyorum.